Dinle beni, sessiz kalma, burada, şimdi, ellerimiz senin ellerinde. Kalbinin atışını duyuyorum, korkunun adını biliyorum ama korkunun seni yönetmesine izin vermeyeceğiz. Sen küçüksün belki, dünya da büyük ama yanında olanlar var. Ben buradayım, seninle geliyorum, adım adım, nefes nefese değil, birlikte. Bak bana, kimse seni yalnız bırakmayacak. Korkular kapını çaldığında, onları içeri almaya zorlamayacağız. Onları tanıyacağız, adlandıracağız, sonra da kapının önüne koyup gidip bir battaniye alacağız, sarılıp ısınacağız. Çünkü en zor olan, onları kabullenip tepemize çıkmasına izin vermemek. Gözlerime bak, her şey kontrolden çıkmış gibi görünebilir ama biz parçaları yeniden bir araya getirebiliriz. Yalnızca bir adım, bir nefes, bir kelime, o kadar. Sesini duydum, ağladığını duydum. Ağlamak güçsüzlük değil, iyileşmenin ilk satırıdır. Ağla, sonra kalkacağız beraber. Eğer yaralıysan, acın varsa, önce ona bakacağız. Yaralar hep iyileşir, bazen iz kalır, ama izler hikayeyi anlatır, senin gücünün bir parçası. Bize izin ver, yaraları saralım, profesyonel yardım alalım, güvenli limanlara götürelim seni. İnsanların yanında olduğu yerlerde iyileşme başlar. Bazen insanlar hata yapar, bazen yanlış seçimler olur, bunlar seni tanımlamaz. Sen bir seçim değilsin, bir geçmiş değilsin, sen sensin. Bugün karar verelim, geçmişi suçlamak yerine, geleceği kuracağız. Güç, yeniden başlamaktır, cesaret ise itiraf etmektir. Konuşmak korkutucu olabilir, susmak daha kolay gelir. Ama suskunluk bir çözüm değil, yalnızca bir gölgedir. İçindeki ağırlığı paylaş, kelimelerle yük hafifler. Seninle konuşacak kimse yoksa, benimle konuş, ben burada, dinliyorum, yargılamıyorum. Etrafındaki insanlara güven, güvenmek kolay değil, ama bir adım at. Yardım istemek cesaret ister ve sen cesursun. Birine, yardım et, demek dünyayı değiştirebilir, belki seni, belki bir başkasını. Güven, yeniden inşa edilen bir köprüdür, birlikte inşa ederiz. Bazen tehditler gelir, sessizlik pazarlanır, korku bir silah olur. Bu kabul edilemez. Kimse seni tehdit edemez, kimse seni susturamaz. Hakların var, korunma hakkın, sadece hayatta kalmak değil, huzur içinde yaşamak hakkın var. Bu hakkı aramak utanılacak bir şey değildir. İçinde fırtına varsa, biz yağmura dönüştüreceğiz. Korkunun ismini yüksek sesle söylemekten çekinme, adını söyle, sonra onu küçült. O fırtınanın ortasında bile, bir kapı açılır, o kapıdan çıkacağız, güneşe doğru ilerleyeceğiz. Seninle yürürüm, elini bırakmam. Her adımda yanında bir dilim umut, bir parça güven, bir nefeste ben varım. Hayatın en karanlık anları, en parlak yarınların işaretçisi olabilir. Gel, birlikte aydınlığa doğru yürüyelim.